Çözeltilerde çözünme çökelme olaylarından, çözünürlük çarpımından bahsedeceğiz. İlk başta çözünme olayından bahsedecek olursak, bir maddenin diğer bir madde içerisinde homojen olarak dağılması olayına çözünme diyoruz. Bu olay sonucunda oluşan karışıma da arkadaşlar, yani bu çözücü ve çözünenden oluşan karışıma ise çözelti adı veriliyor. Molar çözünürlük belirli bir basınç ve sıcaklıktaki bir litre doygun çözeltide çözünmüş olan maddenin mol sayısıdır. Arkadaşlar bakın, bir litre çözeltide çözünen madde miktarından bahsediyorum. Her maddenin sudaki çözünürlüğü ya da çözücüdeki çözünürlüğü farklıdır. O yüzden çözünürlük de ayırt edici bir özellik. Şimdi suda az çözünen gümüş klorürün çözünürlüğünü inceleyelim. Şimdi gümüş klorür arkadaşlar suda endotermik olarak çözünen bir maddedir. Şimdi endotermik olarak çözünüyorsa minimum enerji sol tarafta. Ama madde katıdan sulu çözeltilere döndü. Yani katıdan düzensiz faza geçti. O zaman maksimum düzensizlik sağ tarafta bulunuyor. Minimum enerji sol, maksimum düzensizlik sağ tarafta birbirini ters yönde desteklediğinden dolayı bu da zaten bir denge kuralıydı. Tepkime o zaman dengede demektir. Şimdi başlangıçta gümüş klorür hızla suda çözünerek gümüş ve klor iyonlarına ayrışıyor. Katı kütlesi zamanla azalıyor. Bir süre sonra gümüş ve klor iyonları birbirine çarpışarak gümüş klorür katısı oluşturmaya başlıyor. Bu durumda çözünme hızı sabit kalırken çökme hızı artış gösteriyor. Yani belli bir süre sonra da çözünme hızı çökelme hızına eşit oluyor. Yani çözelti doygun oluyor. Sistem dengeye gelmiş oluyor. Bu dengedeki sistem arkadaşlar biz çözünürlük dengesi diyoruz. Bakın gümüş klorür katısına su koydu. Gümüş ve klor iyonuna ayrıştı. Sonra yeniden dibine bir miktar çöktürdü. Yeniden çözüldü. Sürekli bu dinamik dengeyi devam ettirdi. İşte buna çözünürlük dengesi adı veriliyor. Çözünme ile ilgili olan denge sabitine K Ç Ç, K çözünürlük çarpımı deniyor. Arkadaşlar K denge sabiti dediğimizde biz bunu ürün bölü girenden hesaplıyoruz. Şimdi K asitlik dediğimizde de gene üründe bulunan maddelerin derişimi girende bulunan oranladık. Yok elimizdeki bazsa gene üründekileri giren oranladık. O zaman K çözünürlük çarpımı dendiğinde de üründe bulunan maddelere gene girendeki bulunan maddelere oranladık. Ama denklemini şöyle yazarsam bakın gümüş klorür katısı gümüş iyonuna ve klor iyonuna ayrılsın diyor. Şimdi denge kurallarını hatırlayalım. Saf katılar ve sıvılar denge denkleminde yer alamaz dedim. E, giren tarafta saf katı bulunacak tuz olduğu için. O yüzden çözünürlük çarpımında sadece üründe bulunan maddelerin derişimleri çarpımı şeklinde yer alacak. K Ç Ç'nin sayısal değeri yalnızca arkadaşlar sıcaklıkla değişir. Tüm K değerleri olduğu gibi bunun da gene belli bir birimi yoktur.
Şimdi bununla ilgili arkadaşlar örnek sorumuzu çözecek olursak bana diyor ki verilen bileşiğin suda çözünerek ortama verdiği X A ve Y eksi B iyonlarının molar derişimleri grafikteki gibiymiş. O zaman K çözünürlük çarpımı nedir? Şimdi arkadaşlar X A Y B olduğunda diyorum X'in baş katsayısı e, derişimi iki, Y'nin derişimi ne? O zaman şunu söylemeye çalışıyor aslında bize. Çözeltide her iki iyon içinde aynı olduğundan iyonları derişimleri o oranı aynı zamanda da bize mol oranını verecektir. Şimdi iyonlara derişimi oranını yazacak olursam ben X A'nın Y B'ye oranı iki N bölü N'den iki bölü bir mi gelir? Yani X'in molü iki, Y'nin molü birmiş. Yani çözeltide iki tane X A iyonu bulunuyormuş. Bir tane Y eksi B iyonu bulunmaktadır. O zaman bu da bana şunu mu söylüyor? X A iyonunun baş katsayısı iki olduğu için karesini al. Y B iyonunun baş katsayısı bir olduğu için birinci derecesini al. Bu da K çözünürlük çarpımına eşittir diyor. O zaman arkadaşlar şıklardan bakıyorum hangisiymiş? Direkt B şıkkına eşit diye bulduk. Yani maddelerin derişimleri oranı molleri oranıdır diyorum. Molleri oranından da direkt molleri baş katsayısı olarak, üssü olarak çarpımla gidiyor. Şimdi arkadaşlar çözünürlük çarpımının peki hesaplanması nasıl yapılacak? Şimdi verilen örnekte hemen bakalım. Belirli bir sıcaklıkta gümüş kromatın saf sudaki çözünürlüğü verilmiş. Şimdi saf sudaki çözünürlüğü şu demektir arkadaşlar. Kat sayısı bir olan iyon hangisi ise onun derişimidir. Kat sayısı bir olan maddenin derişimi size maddenin sudaki çözünürlüğünü veriyor. O zaman bunun çözünürlük çarpımını sorduğunda iyonlardan bulacağım. Şimdi bakın önce elinizdeki suyun iyonlaşma denklemini yazın. Gümüş kromatı yazıyorum. Bu katı. Ne diye iyonlaşacak? Gümüş iyonu ve kromat iyonu diye ayrıştı. Ama gümüşten iki tane var. Hemen iki ile denkleşti. Arkadaşlar bana ne dedi? Sudaki çözünürlük. Sudaki çözünürlük ne demekmiş? Kat sayısı bir olan maddenin derişimi. Kat sayısı bir olandan o zaman elimde on üzeri eksi altı varsa iki olandan iki çarpı on üzeri eksi altı mı oluşur? Katıyla zaten işiniz yok. O zaman K Ç Ç değeri Üründe bulunan maddelerin derişimi çarpımı. iki çarpı on üzeri eksi altının baş katsayısı iki olduğu için karesi çarpı kromat iyonunun derişimi on üzeri eksi altı baş katsayısı bir olduğu için birinci derecesi. ikinin karesi dört. on üzeri eksi altının karesi on üzeri eksi on iki. Bir daha on üzeri eksi altı ile çarptım yanda on üzeri eksi on sekiz yaptı. O zaman burada buradan çözünürlük çarpımını arkadaşlar dört çarpı on üzeri eksi sekiz olarak bulmuş olduk. Şimdi devam ediyorum. Sıradaki örneğimiz neymiş? Kalsiyum sülfat verilmiş bize. Kalsiyum sülfatın belirli bir sıcaklıktaki çözünürlük çarpımı dört çarpı on üzeri eksi altıymış. Şimdi aynı sıcaklıkta iki virgül yetmiş iki gram kalsiyum sülfat. Hemen arkadaşlar bakın soruya devam etmeden şunu bulayım. bir molü yüz otuz altı gram mı? iki molü olsa bunun iki katıdır. Yani iki yüz yetmiş iki gram mı olur? Ama iki mol değil. sıfır iki sıfır sıfır ikiymiş bakın. Elimde o zaman sıfır virgül sıfır iki mol kalsiyum sülfat bulunuyor. O zaman kaç litre doygun çözelti bununla hazırlanabilir diye sormuş. Arkadaşlar hemen kalsiyum sülfatın doygun çözeltideki derişimini bulacağız o zaman. Şu katısı, bu kalsiyum iyonu, bu da sülfat iyonu. Şimdi şundan S kadar varsa bundan da S kadar var elimde. Yani S kare denilen şey dört çarpı on üzeri eksi altıya mı eşit? O zaman kalsiyum iyonunun, sülfat iyonunun derişimi iki çarpı on üzeri eksi altıymış. Pardon, karesi on üzeri eksi üçmüş. Karekökünü almıştım. O zaman bu bana şunu mu söylüyor? Yani bir litrede iki çarpı on üzeri eksi üç mü madde çözülmüş mol olarak? Şimdi benim elimde ne kadar var? sıfır virgül sıfır iki mol var. O zaman bu kaç litre doygun çözelti hazırlayabilir diyorum. Bu on katına çıkmış, bu da on katına çıkacak. on litre doygun çözelti o zaman arkadaşlar hazırlayabilir diye yorum. yirmi beş santigrat derecede çözünürlük çarpımı ve mol kütlesi bilinen X Y üç tuzuna ilişkin niceliklerinden hangisi hesaplanabilir diyor. Şimdi X Y üç tuzu çözünürlük çarpımını yazarsam X artı üç ve Y eksi bir iyonuna ayrışacak. Bundan da üç tane var. Yani şundan A kadar varsa bundan üç A kadar var. Arkadaşlar ben çözünürlük çarpımını biliyorsam, yani K Ç Ç'yi biliyorsam üç A'nın küpü yirmi yedi A küp bir de A ile çarptım. yirmi yedi A üzeri dördün değerini biliyor muyum? O zaman arkadaşlar ben buradan A'nın değerini hesaplayabilirim. Yani maddenin çözünürlüğünü hesaplayabilirim. A değerini hesapladığım için katsayısı bir olan maddenin çözünürlüğü. Şimdi yirmi beş derecedeki nerede? Sonra diyor ki bana kırk derecedeki doymuş çözeltide çözünen X Y üçün kütlesi. Arkadaşlar ben soruda yirmi beş derece çözünürlüğünü biliyorum. Bana kırk derecedeki maddenin çözünürlüğünü verseydi kırk derecedeki çözünürlüğünü bulurdum. Çözünen miktarı. Ama bana verilen sıcaklık değiştiği anda K değerim değişeceği için yeni madde için bu oranı bilemem. O yüzden onu bulamam. yirmi beş derecedeki X ve Y iyonlarının derişimi diyor. Arkadaşlar ben şuradan bakın A'yı bulabileceğimi söyledim, K çiçeği biliyorum. A'yı bulduğum anda X'in de derişimini, Y'nin de derişimini o zaman buradan hesaplayabilirim. Bu da bana zaten hangileri hesaplanır diye sormuş. bir ve üç numaralı maddelerde verilenler o zaman hesaplanabilir diye yorum yapacağım. Şimdi arkadaşlar bana iki farklı kaptan oluşan çözelti verilmiş. Birinci kapta X maddesinin iyotlu çözeltisi on santigrat derecede ve kırk santigrat derecedeki birer litre doymuş çözeltileri varmış. Suda çözünmesi bunun endotermikmiş. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar bakın iki farklı sıcaklıkta bulunuyorsa bunlar endotermik çözünüyorsa kırk derecedeki çözünürlüğü daha yüksektir. O zaman çözünürlük çarpımı da daha yüksektir. Yani daha farklı olacak. Çözünürlük çarpımları farklı olduğundan bunların o zaman çözünürlükleri de farklı olacaktır. Çözünürlükleri farklıysa elektrik iletkenlikleri de farklıdır. Yani kırk derecede daha çok madde çözünüyor. Daha çok iyon var. Elektrik iletkenliği o zaman daha yüksektir. Yani bunu da o zaman söyleyebilirim. Başka neyi söylüyorum? Bana dedi ki e, aynı ortamda kaynarken buhar basınçları. Çözülmüş madde miktarları zaten farklı oluyordu. Bunu söyledik. Aynı ortamda kaynarken buhar basınçları aynıdır. Arkadaşlar çözünürlükleri farklı olduğunda X'in bir kere iyonu derişimleri farklı. Ama aynı ortamda kaynayan maddelerin hepsi kaynama şu demek, kabın içindeki basıncın açık hava basıncına eşit olması. İster on derecedeyken bunun çözeltisi kaynasın, ister kırk derecedeyken ikisinin de kaynama anında aynı ortamda açık hava basıncı da atıyorum yetmiş altı santimetre civaya eşit olması demektir. Buhar basınçlarının, bu da doğrudur. Ancak derişimleri birbirinden farklı olacaktır. Arkadaşlar şimdi çökelti oluşumundan bahsedersem. İki tane elektrolit çözelti karıştırılıyor. Elimde iki tane tuz çözeltisi olsun. İyon derişimlerine bağlı olarak katı bir maddenin oluşup sıvı fazdan ayrılmasına çökelme, Çözel, çözeltiden ayrılan çözünmemiş katıyaysa çökelti adı verilir. Katıyı dibe çöktürme işlemi ise çöktürme adı verilir. Bu çökeltinin oluşmasından sonraki reaksiyona ise çökelme reaksiyonu deniliyor. Bir çökelme reaksiyonu iki kuvvetli elektrolit karıştırıldığında gerçekleşiyor ve suda az çözünen bir çökeleğin oluşmasıyla sonlanıyor. Peki siz problemlerde hangisinin az çözünen çökelek olduğunu nasıl anlayacaksınız? Size parantez içinde K Ç Ç değeri verilen ya da size diyecek ki işte gümüş iyodür katısı suda az çözünür. O zaman onun dibe çökeceğini anlayacaksınız. Yani seçimli çöktürme yaptıracaksınız. Şimdi bana dedi ki gümüş nitratla sodyum iyodürü karıştır. Bakın ne oluşacakmış? Kurşun iyodür. Bunun git kurşununu al, bunun git iyotunu al. Bunlar dibe katı halde çöksün diyor. E o zaman sodyumla nitrat ne oldu? Ortamda seyirci iyon olarak kaldı. Sodyum nitrat sulu çözeltisi olarak kalıyor. O zaman kurşun ve nitrat iyonları ayrıştı. Sodyum iyodür de sodyum ve iyodür iyonlarına ayrıştı. Bu iki kurşunun ve iyotun birleşerek oluşturduğu yapıya da çökelek adını verdi. Çökelmenin bazı şartları var arkadaşlar. Denge bağıntısında herhangi bir andaki iyonların derişimine biz Q D diyoruz. Sistemin dengede olup olmadığı da bu şekilde kontrol ediliyordu. O zaman şu anda madde dengede mi değil mi, dibine çökecek mi çökmeyecek mi diye inceleme yapıyorsak denge anındaki çözünürlük çarpımını herhangi bir andaki maddelerin derişimleri çarpımıyla kıyaslama yapacağız. Şimdi Q Ç Ç değerim K Ç Ç değerime eşitse bu madde dengede demektir. Yani doygun çözeltidir. Bu bir sınır durumdur. Çözünme ve çökelme hızları birbirine eşit demek. Ama Q değeriniz K değerinizden büyükse, bakın ürün değeriniz fazla. O zaman çökelti aşırı doymuş demek. Yani sistem dengede değil, Q değerini K değerine eşitleyebilmek için bunun küçültülmesi gerekiyor demektir. K Ç Ç değerine eşitlenmesi gerekiyor demek. Q Ç Ç değeri K Ç Ç değerinden küçükse de arkadaşlar bu çözelti doymamıştır. Sistem dengede değildir ve dibinde katı oluşturmaz, çökelti oluşturmaz. Dengeye gelmesi için dışarıdan madde ilave edilmesine ihtiyaç vardır demektir. Şimdi o zaman bununla ilgili hemen bir örnek çözelim. Gümüş nitrat çözeltisine on üzeri eksi dört mol potasyum bromür ekleniyormuş. Çözeltide çökme gözlenir mi, gözlenmez mi? Bakın neyin çökeceğini size söylüyor. Gümüşü ve bromu çöktür diyor. Gümüş nitratı hemen iyonlaştırıyorum.
Gümüş ve nitrat. Hemen öbürünü iyonlaştırıyorum. Kurşun bromür, kurşun ve brom. Arkadaşlar şimdi bundan elimde ne kadar var? on üzeri eksi üç molar. Molarite çarpı hacim dersem. Bu da sıfır virgül beş litredir. Bundan o zaman beş çarpı on üzeri eksi dört mol var elimde. Bundan da beş çarpı on üzeri eksi dört. Kurşun bro, potasyum bromüre geldiğimde de on üzeri eksi dört mol bu katıdan eklenmiş. O zaman bundan da on üzeri eksi dört mol var. Bundan da on üzeri eksi dört mol var. Şimdi benim neye çöktürmemi istediyse onlara bakıyorum. Gümüş, bromür. Yani Q Ç Ç'yi hesaplıyorum. Q Ç Ç gümüşün derişimi beş çarpı on üzeri eksi dört. Bromun derişimi on üzeri eksi dört. İşlemi yaptığımda beş çarpı on üzeri eksi sekiz. Buradan yeni derişimlerini arkadaşlar hesaplıyorum ve hesapladığımda Q Ç Ç değerim beş çarpı on üzeri eksi sekiz ama K Ç Ç değeri bakın bana ne verildi? beş çarpı on üzeri eksi üç. Yani Q değerim K değerimden büyük olduğundan çökelme gözlenir. O zaman burada reaksiyona baktığınızda çökelme gözleneceğini Q Ç Ç değerinden karşılaştırarak yaptım. Arkadaşlar su çözünürlüğü çok olan maddelerimiz vardır. Alkali iyonlar, hidrojen iyonu, amonyum iyonu, nitratlar. Çünkü bunlar güçlü çözünme özelliği gösteriyor. Ee, genellikle sülfatlı, sülfat dışındaki yapılar çözünen özellik gösterebilirler. Bunları tek tek bilmeniz gerekmiyor. Size zaten sorularda gerekli olan bilgiler verilecek. Mesela gümüş nitratla sodyum sülfat çözeltilerini karıştır demiş. Yine neyle neyin çökeceğini size söylüyor. Bakın gümüş nitratı oluştur diyor ama pardon, kurşun nitratı ayrıştır diyor. Ayrıştırıyorum kurşun ve nitrat. Burada ne var? Sodyum sülfat, sodyum iyonu ve sülfat iyonunu ayrılıyor. Şimdi arkadaşlar başlangıçta şundan ne kadar varmış benim elimde? on üzeri eksi dört molar. Hemen onunkini hesaplayayım. on üzeri eksi dört molar çarpı iki yüz bölü toplam hacim beş yüz dersem şu gitti, şu gitti. O zaman şununki yeni derişimde hesapladığımda iki çarpı on üzeri eksi beş mol. Bundan da iki çarpı on üzeri eksi beş mol var elimde. Ama nitrattan dört çarpı on üzeri eksi beş mol bulunuyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Sodyumdan bir nokta iki çarpı on üzeri eksi üç mol ise sodyum iyonunun baş katsayısı iki olduğu için ondan iki virgül dört çarpı on üzeri eksi üç, sülfattan da baş katsayısı bir olduğu için yine bir nokta iki çarpı on üzeri eksi üç mol var. Şimdi buradan ben maddelerin mollerini buldum. Direkt toplam hacmi yani sıfır virgül beşe hepsini oranladığımda yeni derişimlerine de geçeceğim. Ve buradan da kurşunla sülfatın Q değerine eşit olup olmadığını bulacağım. Şimdi o zaman kurşununkini yazıyorum arkadaşlar. Bununki neydi? iki çarpı on üzeri eksi beş mol bölü sıfır virgül beş dersem kurşunun molaritesi bu. Sülfata geldim. bir nokta iki çarpı on üzeri eksi üç mol bölü sıfır virgül beş litre dersem buradan da sülfatın derişimini buldum. O zaman bu değerimden ben Q değerini hesaplamış oluyorum. Bu da arkadaşlar dokuz virgül altı çarpı on üzeri eksi sekiz bulunuyor. Şimdi bulduğum maddem on üzeri eksi sekiz ile bana verilen K Ç değerim on üzeri eksi dokuzdu. Yani Q değerim K değerimden büyük. O zaman gene dibe çökme meydana gelirmiş. Yani sorularda o zaman arkadaşlar çok zorlayıcı bir şey yok. Yapacağımız belirli şeyler var. Bu da ilk başta verilen tuzları iyonlaştırmak, yeni derişimlerini, yeni hacimleri toplam hacimle bulmak ve ondan sonra size parantez içinde K Ç'si verilen ya da suda az çözünür, çöktürülmesi istenen maddenin Q değerini hesaplayıp K değeriyle kıyaslayıp çözünür mü, çöker mi, elinizde yoksa doymamış bir çözelti mi var? Bunların hesaplamasını yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.